Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Yine dop dolu bir yayınla karşınızdayım arkadaşlar. Çok önemli ve güzel haberlerimiz var. Haberi en sona bıraktığım bir Ripple haberi var ki gerçekten çok şaşıracaksınız. Onun haricinde Binance CEO'suyla Ethereum CEO'su diye, kurucusu diye tabir edeceğimiz Vitalik Buterin arasında bazı gelişmeler var arkadaşlar. Yine Ethereum kurucusu Vitalik Buterin'in yayınlamış olduğu bir yazı var ve bu yazı içerisinde gerçekten önümüze ışık tutan bazı borsalarla ilgili ve gelecekteki yeni oluşabilecek borsalar ve şu anki borsaların gelecekte neler yapabileceğiyle ilgili bazı aydınlatıcı yazıları var arkadaşlar. Bunları sizlere anlatacağım. Gerçekten etkili, güzel bir yayın olacak. Farklı haberlerimiz ve grafik incelemelerimiz de olacak. Onun haricinde arkadaşlar bildiğiniz gibi artık işlemlerimi QuantFury platformunda yapıyorum ve artık burada benimle aynı çatı altında işlem yapmak isteyen arkadaşlarım varsa videoyu sonuna kadar izlerse onlar için ekstradan 250 dolara kadar hisse veya kripto para nasıl edinebileceklerini de anlatacağım. Video içeriğine geçmeden önce hemen hatırlatmamı da yapmak istiyorum arkadaşlar. Henüz beni takip etmiyorsanız abone ol tuşuna basıp bildirimleri açarak günlük videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Hadi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. On Chain Veli platformunun yapmış olduğu bir analiz kısmına baktığımız zaman arkadaşlar Into the Block bu arada arkadaşlar bu On Chain veri platformu bilindik bir platformdur. Bitcoin'in geçmiş ayı piyasalarında neler yapmış olduğunu gözlemlemiş ve şöyle bir kanaate varmışlar arkadaşlar. Özellikle 2013-2015 yılında yaşanan ayı piyasasında Bitcoin'in toplamda %87 değer kaybettiğini gösteriyor. Yine 2017-2018 ayı sezonunda %84, 2021-2022 şu ana kadar olan ayı sezonunda ise toplamda Bitcoin'in %77 gibi bir değer kaybettiğini gözlemlemişler. Burada bizim için önemli olan ve buradaki araştırmacıların söylemiş olduğu konu aslında arkadaşlar, buradaki ayı döngülerinin özellikle döngü içerisinde Bitcoin fiyat hareketlerinin bir öncekine göre daha düşük seviyelerde kaldığını, yani mesela 2013-2015'te %87 iken düşüş 2017-2018 sezonunda, ayı sezonunda %84'e düşmüş, yani daha düşük bir rakam. Sonra geldiğimiz zaman şu an 2021-2022'ye %77 gibi bir düşüş yaşamışız. Buradan neyi çıkartmışlar? Ayı piyasasının artık dip bölgelerine gelmiş olabiliriz varsayımlar içerisine girmişler dostlar, bunu söylemiş olalım. Onun haricinde yapmış oldukları analizler neticesinde burada yine ayı piyasaları içerisinde Bitcoin sahiplerinin Oransal anlamda ne kadar zarar içerisinde olduğunu bahsetmişler. Yine 2013-2015 yılları arasında burada zarar eden kişilerin oranı %62 Bitcoin'den. Sonra 2018 piyasasına döndüğümüz zaman %55 civarlarında olmuş ve şu anki yatırımcıların zarar oranlarına geldiğimizde %52. Yani burada yine böyle kademeli bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Zarar edenlerin zarar etme oranının daha da düştüğünü, Bitcoin'in fiyatının her düşüşte daha yukarıda kalmasından kaynaklı böyle bir durum olduğunu bizlere gösteriyorlar bu on-chain veri platformu. Onun haricinde yine sizlere güzel bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Aslında çok da bilinen bir şey oldu son zamanlarda bu bilgi. Ayı döngülerinin yine bu 2013'ten başlayan verilere baktığımız zaman bir öncekine göre çok daha düşük yıllar bazlı olarak, aylar bazlı olarak düşük kaldığını görmekteyiz. Yani birinde 2 yıl olmuş, sonra 1 yıl olmuş, sonra işte 7-8 ay, 9 ay şeklinde bu şekilde ayı sezonlarının artık peyderpey düşüş, yani daha kısa sürdüğünü bizlere dile getirmiş vaziyetteler arkadaşlar. Tüm bu on-chain verilerini topladığımız zaman artık Bitcoin'de dip seviyelerde olabileceğimizi Into the Block firması, platformu bizlere dile getirmiş vaziyette. Tabi burada her şey güzel gibi gözükebilir arkadaşlar, fakat şunu da bize eklemiş vaziyetteler. İçinde bulunduğumuz ekonomik koşullardan kaynaklı dünya genelinde işte bu faiz artışları, ekonomik daralmalar vesaire kripto paraların yükselmesine olanak tanımayabilir ki kuvvetle muhtemel de bu şekilde olacaktır. Biraz parasal genişlemenin olması gerekiyor ve bu bakımdan Bitcoin'in daha buralarda akümüle olabileceğini veya bir parça düşebileceği ile ilgili kanaatlerini de dile getirmiş vaziyetteler. Her ne kadar on-chain bazlı dip seviyelerde gösterse de bunun bir süreç olabileceğini de aktarmış vaziyetteler arkadaşlar. Bunları hepimiz not defterlerimize alalım ve devam edelim. Evet, şimdi gelelim bir projenin yükselişine arkadaşlar. Bildiğiniz gibi SNM isimli bir proje Binance borsası üzerinden BUSD paritesi sadece, bakınız bu önemli olacak çünkü %69, daha doğrusu 69x'in yani 69 katın üzerinde bir kazanç kullanıcılarına sağladı. Tabii ki burada kazananlar kimler, kazanan ne kadar kazanmış şeklinde de yorumlamanız gerekir. Orasını size bırakacağım. Fakat burada benim yorumum bu projeyle alakalı, daha doğrusu projenin artışıyla alakalı diyelim. Projeye söyleyeceğim bir şey yok. Binance'in BUSD'ye ilgisini artırma çabaları olarak görüyorum ben arkadaşlar. Bu bakımdan çok da fazla böyle heyecana kapılmamak lazım. Bazı projelerin bu şekilde yükselmesi. Yani bu sorunun, daha doğrusu bu söylemiş olduğum şeyin ispatını nasıl yapabiliriz? Neden sadece BUSD paritesinde diye bir soru soracak olursak aslında bu söylemiş olduğum şeyi daha iyi anlayacaksınız. Yani Tether paritesinde neden değil? Çünkü insanlar Tether'lerini bozup BUSD alsın. Böylelikle BUSD cinsinden de bu projeye geçebilir ve hem BUSD işlemler açacak hem de SNM'nin en büyük balinaları ciddi kazançlar sağlayacak. Evet, bakın burada birazcık ironik konuşuyorum, yani sizlerle alakalı değil arkadaşlar. Binance'e bir gönderme aslında bu. Neden böyle bir ironik cümle içerisine girdim? Çünkü baktığınız zaman bakın burada Lock on Chain yine bir Blockchain analiz firması olarak bakabilirsiniz. Burada özellikle %71.4 toplamda SNM token'ın toplam bakiyesinin, daha doğrusu toplam token sayısının %71'i kimin elindeymiş baktığınız zaman, bakınız burada en tepede ikisini görüyorsunuz. Binance, Binance. Gördüğünüz gibi toplam token sayısının kimlerin elinde olduğunu net bir şekilde aslında görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne alınacak aslında kimlerdir? Bunu da iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Yine burada bir söz paylaştım kendi profilimde, Twitter profilimde. Bu arada takip etmeyenler takip edebilir arkadaşlar. Bedava peynir sadece fare kapanında bulunur. Sıradaki SNM'leri Binance'te arayan arkadaşları gördüm bazı yorumlar altında. Bunları arama içerisinde bence girmeyin arkadaşlar. Neden? Çünkü yani tepeden alırsınız. Bunu yakalayacak kişi 3-5 kişidir ama 100 kişi girecek. Geri kalan 80-90 kişi zarar edecek arkadaşlar. O bakımdan böyle heyecanlara kapılmayın. Ayağı yere sağlam basan projelerle devam etmek her zaman daha mantıklı olacaktır. Onun haricinde diğer vadeli işlemler yapan arkadaşlarımız da aynı şekilde ayağı yere sağlam projelerle bu işlemi yaparsa çok daha iyi olur. Yani 3-5 kazanırsın bugün ama ertesi gün 20-30 kaybedersin. Bunları hiçbirimiz istemeyiz diyelim. Şimdi birkaç gündür konuşulan bir konu var arkadaşlar. Bitcoin devi olarak bildiğimiz Grayscale firmasının rezerv kanıtı yapmayacağını, bunu sunmayacağını açıklamış olduğunu gördük. Bunun sebebini de aslında çok mantıklı olarak açıklamış olduklarını görebiliriz arkadaşlar. Bu herhangi bir borsa olarak Grayscale değil tabii ki, bir şirket, yatırım şirketi olarak baktığınız zaman açıklamalarıyla beraber bunu çok daha iyi anlayacaksınız. Burada açıklamaların içeriğine baktığımız zaman güvenlik endişeleri nedeniyle bu tür zincir içi cüzdan belgelerini ve bilgilerini ve onay bilgilerini bir kriptografik rezerv kanıtı veya diğer gelişmiş kriptografik muhasebe prosedürü aracılığıyla kamuya açık hale getirmiyoruz diyor arkadaşlar. Yine Grayscale'in diğer dijital varlık ürünlerinin her biri ayrı bir tüzel kişilik olarak kurulmuştur deniyor. Bunun yanında Grayscale'in dijital varlık ürünlerini tanımlayan yasalar, yönetmelikler ve belgeler ürünlerin temelini oluşturan dijital varlıkların ödünç verilmesini, ödünç alınmasını veya başka bir şekilde ipotek altına alınmasını yasaklar. Coinbase sık sık zincir üzerinde doğrulama işlemi gerçekleştirir demiş. Yani halihazırda bizim yapmış olduğumuz veriler, bizim yapmış olduğumuz işlemler zaten yasalarla denetleniyor ve biz burada aynı FTX'in yapmış olduğu gibi içeriye yatırım yapan müşterilerin, kurumsalların verdikleri ödünçleri biz farklı birilerine ipotek altına zaten veremeyiz. Yasalar bize buna müsaade etmez şeklinde yorumlarını yapmışlar arkadaşlar. Bu bakımdan Grayscale'e veya Grayscale'in rezerv kanıtı sunmamasını bu şekilde anlamamız kesinlikle gerekiyor. Evet, geldik tekrardan Chiliz arkadaşlar. Chiliz birkaç gündür, aslında birkaç gün demeyelim, buradan 1-2 ay içerisinde bu Chiliz'in çok daha fazla konuşulacağını düşünüyorum. Zaten on-chain verilerde bunları gösteriyor. On-chain veriyi göstermemin sebebi de bu arkadaşlar. Bakıldığı üzere burada on-chain verileri, sentiment verilerinde Chiliz içerisinde işlem yapan kişilerin kişi sayılarının, cüzdan sayılarının gerçekten artış gösterdiğini, bakın böyle bir yukarı doğru trend oluşturduğunu söylememiz mümkündür. Bu bakımdan önümüzdeki günlerde, önümüzdeki süreçlerde Chiliz'le alakalı farklı senaryolar içerisine girilebileceğini düşünüyorum. Fakat her halükarda arkadaşlar, yani bunlar topluluk tokenları olarak bir yerde karşımıza çıktığı için dikkatli işlem yapmanızı tavsiye ederim. Kısa vadeli fırsatlar verebileceği gibi bu fırsatların tersine işlemlerde oluşabilir. Bu bakımdan stopsuz işlem yapmayınız uyarısıyla devam ediyorum. Evet, geldik Kore tarafına. Kore'nin mali otoritesi herhangi bir yerel token'ın kripto borsası tarafından basılıp basılmadığı ile alakalı bir araştırma içerisine girmiş arkadaşlar. Özellikle burada tabii ki Kore tarafındaki yerel borsalarla alakalı bir soruşturma başlattığını buradan görüyoruz. Şunu söylemek isterim. Kore'deki bu yerel borsaların kendi tokenlarını çıkartmasıyla ilgili bir yasaklama yapılmış zamanında Kore tarafında ve bununla alakalı şu an herhangi bir işlem yapılmış mı yapılmamış mı veya geçmişte bu yapılmış mı yapılmamış mı, bunları arkadaşlar araştırdığını söylememiz lazım. Buradaki borsaların buna bağlı olarak içerisindeki bazı paritelerde oynaklık yaşayabileceğini söylememiz de mümkündür. Kore tarafında aslında bana kalırsa yapılan mantıklı bir işlem. Çünkü FTX'in kendi FTT token'ı ile beraber yaşamış olduğu durumları göz önünde bulundurursak bazı borsaların gerçekten kendi tokenlarını çıkarmaması daha hayırlı gibi duruyor. Evet arkadaşlar, geldik Apple tarafına. Apple'da bazı iş ilanları ortaya çıktı ve bu iş ilanları içerisine baktığımız zaman özellikle 3D Metaverse dünyasına işaret eden bazı durumların olduğunu görmekteyiz ve buradan yorumlar şu şekilde yapılıyor. Acaba Apple Metaverse sektörüne doğru bir kayma mı yaşıyor veya buraya doğru bir yatırım mı yapıyor? Aslında bakıldığı zaman CEO'ları tarafından Metaverse ile alakalı herhangi bir kelime dahi kullanmayacaklarını dile getirmiş vaziyetteler. Fakat bunun haricinde de Metaverse adı altında olmasa bile Metaverse ile ilgili geliştirmeler yaptığını söylememiz mümkündür. Hatta 3 boyutlu karma gerçeklik çabalarını hızlandırdığını vesaire söyleyebiliriz. Buradaki teknoloji devinin bununla beraber hatta iPhone'un şu an 3D ile çalışabilecek arkadaşlar kulaklık vesaire ürettiğini şu an için biliyoruz. Yani bunun üretilmesiyle alakalı bazı aşamalarda olduğunu biliyoruz. Burada özellikle VR ile alakalı mühendis ilanları vesaire Metaverse ile alakalı ilerleyen süreçlerde Apple'dan bazı durumların çıkabileceğini bizlere gösteriyor. Özellikle Facebook'un yapmış olduğu atılımlardan sonra Apple'da da böyle bir durum gerçekleşirse tabii ki Metaverse projelerine yine ilginin artabileceğini söylememiz mümkündür. Evet, sıradaki haberimiz Vitalik Buterin tarafından yapılan bazı açıklamalar arkadaşlar. Bu açıklamalar aslında Singapur ile ilgili. Bu Singapur'da kriptolarla ilgili bazı düzenlemeler yapılıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere işte kısıtlayıcı bazı düzenlemeler diyebiliriz. Bunun haricinde pozitif gelişmelerin de olabileceği söyleniyor ve bununla alakalı bazı adımlar da atılıyor. Buradaki karmaşadan kaynaklı işte Vitalik Buterin de bazı yorumlar yapmış durumda arkadaşlar. Yorumlar içeriğine baktığımız zaman gerçek şu ki bir kripto para birimine sahip değilse blok zinciri sadece sahte olacaktır ve kimse onu umursamayacaktır diye bir atıfta bulunmuş Singapur tarafına arkadaşlar.
Bu bakımdan Singapur'un net adımlar atması gerektiğini ve buradaki net adımlarla beraber artık kripto devi olacak mısın yoksa kripto ile bağlarını kesecek misin şeklinde yorumlamalarını bizlere sunmuş vaziyette. Daha doğrusu oradaki otoriteye sunmuş vaziyette arkadaşlar Ethereum kurucusu. Tabii ki şu an önemli haberlerden bir tanesi şu anki haberimiz Binance CEO'su ve Ethereum kurucusunun bazı konularla ilgili görüştüğünü ve anlaşma sağladığı ile ilgili çıkan haberler arkadaşlar. Bu aslında FTX borsasının çöküşünden sonra ortaya çıkan konular bakıldığında özellikle rezerv kanıtının ve borsaların likiditesinin denetlenebilmesiyle alakalı yapılacak bir çalışma. Buradaki iki isim böyle bir çalışma yapacak arkadaşlar. Önümüzdeki süreçlerde özellikle baktığınızda Ethereum CEO'sunun çok güzel fikirler ortaya sunduğunu dile getirmek isterim. Bu fikirler içerisine baktığımız zaman özellikle yine arkadaşlar kısıtlanmış CEX'ler ileride görebileceğimizi, bunun haricinde fiat ile güvendiğimiz ama kripto para ile güvenmediğimiz yarı gözetimli borsaların ortaya çıkabileceğini öne sürmüş Vitalik Buterin. Gerçekten enteresan fikirleri var. İçeriye biraz daha baktığınız zaman arkadaşlar özellikle kullanıcı denetimli, yani sizin istisnanız olmadan, sizin onayınız olmadan herhangi bir borsa, mesela şu an Binance'ten örnek verelim. İçerideki sizin yatırmış olduğunuz Tether'i veya Bitcoin'i veya farklı bir kripto parayı farklı bir yere gönderemez. Farklı bir şekilde işlem yapamaz. Bunu anlamamız gerekiyor. İşte böyle bir sistem kurulur ise Vitalik Buterin'in söylemiş olduğu gibi gerçekten borsalar çok daha güvenli hale gelecektir. Aslında regülasyonları yapması gereken devletler olarak beklerken yine burada böyle majör isimlerin bu regülatif hareketleri yapması gerçekten önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bence CZ Binance tek başına bunu yapamayacaktı. Vitalik Buterin çok nokta atışı bir isim arkadaşlar. İkisinin aynı şekilde devam etmesi, bu eylemleri yapabilmesi kripto para açısından, kripto paralar açısından bence hayırlı eylemler olabilecektir diye düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim videomuzun en enteresan haberine arkadaşlar. Ripple CEO'su bir açıklama yaptı ve FTX'in varlıklarını, bazı varlıklarını satın almak istediğini dile getirdiği. Bu gerçekten çok enteresan bir olay olarak aslında karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü ciddi bir batış sürecine girmiş olan FTX'in bazı varlıklarını Ripple tarafı satın almak istiyor. Bakıldığı zaman burada özellikle satın almak istediği kısım borsanın ticari müşterilere hizmet veren bölümlerini satın almak istiyormuş arkadaşlar. Bunun yanında FTX'in genişleyen portföyünü oluşturan diğer şirketlere de göz dikmiş durumda olarak karşımıza çıktı Ripple CEO'su arkadaşlar. Şu çöküş döneminde, şu piyasamızın dibe vurmuş olduğu dönemde gerçekten Ripple tarafından böyle bir gelişme ve haber görmek Ripple'ın ne kadar genişlemeye hazır olduğunu ve likidite sağlamlığı yaşadığını bizlere söyler nitelikte. Umarım uzun vadede de Ripple'ın bu şirket bazlı büyümesini XRP tarafına da kaydırabildiğini görebiliriz. Bildiğiniz gibi dostlar, şu an bazı borsalarla alakalı yaşanan likidite krizlerinden kaynaklı güven veren borsalara, rezerv ispatı yapmış borsalara olan ihtiyaç gerçekten çok fazla arttı. Ben de bundan kaynaklı bir arayış içerisindeydim ve QuantFury'yi bu şekilde keşfetmiş oldum ve artık bütün işlemlerin burada QuantFury içerisinde yapacağımı sizlere de belirtmek isterim. Benimle aynı çatı içerisinde işlem yapmak isteyen arkadaşlarım aşağıda bırakmış olduğum referans linkiyle oradan kayıt olarak QuantFury içerisinde hem vadeli olarak hem de spot işlemleri gerçekleştirebilir. Bu arada gerçekten sadece kripto para değil, diğer bütün hisselerde, birçok emtialarda ve endekslerde işlem yapabildiğinizi söylemem lazım arkadaşlar. Bunlar da tabii ki bazı avantajlar olarak karşımıza çıkıyor. Bununla beraber referans linkimden üye olduğunuz zaman 250 dolara kadar sizlere ücretsiz hisse veya kripto para yatıracaklar hesaplarınıza arkadaşlar. Bu da bir avantajdır. Hatta siz de kendi arkadaşlarınızı bu şekilde referansınızla davet ederek bu kazanımı elde edebilirsiniz diyorum. Benimle aynı çatıda olmak istiyorsanız referans linkimden sizleri içeride bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik şimdi Bitcoin'in grafik analiziyle devam ediyoruz. Bakıldığı üzere aslında çok fazla yine enteresan bir gelişme yok. Bazı mumlar böyle fazla kırmızı gibi görünse de aslında belli bir aralıkta konsolide oluyor yorumunu yapabiliriz Bitcoin grafiği için. En yakın destek bölgesi olan şurada 16.540 dolar seviyelerinin altına doğru bir sarkma olduğunu şu an için görmekteyiz. Fakat bunun altında sırada bir destek bölgemiz var. O da 16.350 dolar bantları. Onun altına da sarkarsa şurada başlatmış olduğu trend desteğiyle beraber ortalama 16.150 dolar seviyelerinin bir sonraki destek bölgesi olabileceğini söylememiz lazım. Kaldı ki bu seviyenin altına sarkmadığı müddetçe konsolide oluyor yorumunu hala yapmaya devam edeceğiz. Bunun altına da sarkarsa ortalama destek seviyesi 15.700 dolar seviyeleri olacaktır. Özellikle bu aşağıda bulunan 15.500 dolar seviyelerinin altında günlük kapanışlar, tekrar ediyorum, Bitcoin grafiği için sıkıntılı sürecin başlayacağını, daha da derinleşebileceğini bizlere söyler nitelikte olacaktır. Ethereum grafiğine baktığımız zaman bir fake hareketiyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şurada bir tuzak yapılmış ve tuzaktan sonra tekrardan aşağı fiyatı vurdurdular ve burada aslında simetrik üçgen formasyonu değil de düşen üçgen, alçalan üçgen formasyonu olarak yorum yaptığımız zaman bunun destek bölgesinin aşağı doğru kırılmak üzere olduğunu, hatta kırılıp altında kapanış olmak üzere olduğunu söyleyebiliriz. Eğer böyle bir durum olursa buradan aşağı doğru bir hareketle beraber kuvvetle muhtemel 1070 dolar seviyelerine doğru bir operasyon çekilebilir Ethereum grafiğine arkadaşlar. Bu bakımdan saatlik kapanışları, 2 saatlik kapanışları ve 4 saatlik kapanışları iyi bir şekilde takip etmemiz kesinlikle şart. Evet, geldik sıradaki coin'imiz arkadaşlar. Bu da Litecoin. Baktığınız zaman sizlere aşağıda bulunan 58 dolar seviyelerinden bunun ciddi yükselebileceğini, yani bu pik hareketler yapabileceğini kısa vadeli söylemiştim ve o günden beri birkaç gün olduğunu söyleyeli bir videomda.
Yukarıya doğru bir yükseliş sergiledi. %10-11 seviyelerinde bir kar getirdi. O günden sonra spotta arkadaşlar. Şu an baktığımız zaman bir trend bazlı hareketin sürdüğünü görmekteyiz. Bu düşüşe rağmen bakınız başlatmış olduğu trendin destek bölgesine kadar gerilemiş vaziyette. Buradan da 60.30 dolar seviyelerinin ortalama, hatta 60.5 diyelim, bu seviyelerin destek bölgesi olduğunu, trend destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgenin altında bir kapanış olmaması durumunda trendine devam edeceğini, ilk hedef seviyesinin 63, sonrasında 65 ve sırasıyla 67 dolar seviyeleri olacağını dile getirebiliriz. Litecoin'in arkadaşlar destek altındaki kapanışlarla stop işleminin de gerçekleştirilmesi gerektiğini söylememiz mümkündür. Solana grafiğine geldiğimiz zaman dostlar yine bakınız bir fake hareketle beraber tekrardan destek seviyelerine yoğunlaştığını görmekteyiz. Desteğimizi tekrar hatırlatalım. 12 dolar bantları, bu 12 dolar bantlarının altında kapanış olması durumunda buradaki düşen alçalan üçgen formasyonunun hedef seviyesinin aşağı doğru ilerleyeceğini ve 10 dolarlara karşı kadar bir Solana ile ilgili düşüş olabileceğini söylememiz mümkündür. Özellikle Alameda ve FTX'in bazı ortaya çıkarmış olduğu bu staking özelliklerinden kaynaklı, yani onlara karşı verilecek olan Solana'lardan kaynaklı bu düşüşün birazcık daha sıkıntılı olarak devam edebileceğini düşünüyorum. Fakat destekte tutunabilmesi bizim için önemli olacak. Tutunup tutunamadığına göre yorumlarımız değişiklik gösterecek arkadaşlar. Peki dostlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.